We got much more dollars than you can ever, ever, ever dreaming about.
Ananı siktim çocuğu.
Başla. Merhaba arkadaşlar, Minecraft Vakti dostumdan ben Fatih. Bu da misafir olarak Fatih. Sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağız.
Merhaba.
İşte gördüğünüz gibi şuradaki. Şu anda Crack serverdeyiz işte, benim verdiğim serverda. 20 saniye sonra oyun başlıyor. Evet, konuşsana. Lan Fatih. Çocuk. Skype'e bir şeyler oluyor. What? Go go go. Ananı. Vah, kılıcı kaptım, yemekleri de kaptım. Ben artık buradan iyi gidebilirim. Skype'a bir şeyler oldu lan. <laughs> Ben videodayım. Ha, düzeldi herhalde. Duyuyor musun beni?
Gel gel gel. Arkana dön, arkana dön sen.
Lan neredesin sen?
Oy.
Bir yerde buluşalım.
Allah, adam geliyor.
Sen öldün mü?
Dur ben yan. Ölmedim ölmedim, ölür müyüm?
Ha, iyi.
Dur arkandayım dur.
Arka adam geliyor.
Adam geliyor.
Öldür.
Çocuğu. Geber pezevenk. Biz bunu öldürürsek var ya yaşarız.
Öldür öldür, kaçıyor. Ben öleceğim.
Gel. Gel al.
Neyse. Ben de şu anda benim aldığım chest'te yemek doluydu. Bir tane tahta kılıcım var.
Gel gel, ben sandıkların yerini biliyorum gel.
İyi, ben map'ı fazla bilmiyorum. Eskiden. Neyse arkadaşlar. Aha, chest buldum. Oo, oğlum silah deposu lan burası. Tahta kılıç kaynıyor. O demir zırh. Altın zırhı bana versene.
Neredesin? Gel gel gel.
Bana altın zırhı ver.
Al sana.
Adam geliyor. Öldüm lan, öldüm ya.
Pezevenk, ben de öldüm.
What the miss you.
Gel bir daha girelim.
Evet arkadaşlar, yine öldük. Her videoda ölüyoruz. Yani ben ölüyorum, o da ölüyor. Neyse, bir daha şey bakalım. Bir daha diğer haritalara bakalım. Aslında buralara şarkı koysak güzel olur ha. Değil mi?
Hı.
Buralara şarkı koy. Aslında burayı keselim diyeceğim. Aman hiç şey yok ya.
What? Ulan diğer kanallara göre benzemiyoruz. İnsanlar ölünce videoyu çekmeyi bırakır. Biz devam ediyoruz.
Yılmadan
Neyse arkadaşlar, izleyen kişiler abone olursa sevinirim yani. Güzel olur. Zaten Seven IP'sini ilk videoda verdim. Gel lan, burada parkur var. Parkur yapalım.
Neredesin?
Dur.
Heh, tamam gördüm. Nerede başlıyor park?
Bak burada parkur var. Nereye atlayacağız ki?
Bu lan park.
Ha.
Bu park değil ki.
Ha, parkur değilmiş lan. Cidden parkur sandım. Neyse biz şöyle ağaca falan tırmanalım. Neyse gel haritalara bakalım. Parkur olsa güzel olurdu aslında. Arena 2'ye, Arena 2'ye gel.
Uçuyorum. Uç. Uç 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 uç.
Ben girdim. Ve yağmur yağıyor. 9 kişi. Aa, girdin. Neredesin?
Sen neredesin?
Ha, görüyorum seni.
Ha.
Neyse arkadaşlar, bu ikinci survival, ikinci şeyimiz. Bir videoda iki tane, ilk videodaki gibi. Ve devam ediyoruz. Yağmur yağıyor. Bu kötü oldu.
Bunların yerini tamam mı? Ortaya hiç girme. Direkt kaçalım.
Tamam, seni takip ediyorum.
Ha başlamışız.
Aynen. Ha, şu gemiye.
Adam arkan önünde.
Lan bu adam sen değil misin lan? Ha, sen sandım ha. Herkes Steve ya.
Gel gel.
Buranın girişini biliyorsun değil mi?
Ha merdiven.
Orada değil, oradan girilmiyor. Yok lan, giriliyormuş lan. Son oyuncuda girilmiyordu.
O son oyuncu.
Onunla karıştırdım. Neyse ben de buradan girdim.
Son oyuncu güzel ya.
Aynen, burayı bir sömürelim.
Ya şu Spider'ı kapat.
Aynen de ben burada fazla bu şeyde fazla chestlerin yerini bilmiyorum. Ha, bir tane odaya girdim ama. Ha, chest.
Ya o değil de bende hile var şimdi.
Oo, demir, iki tane demir kılıcım var, gel. Sana da var bir tane. Al.
Gel yukarıda bir chest daha.
Daha bir de bayrağın üstünde de var. Ha işte. Neyse sen git al, ben aşağılara bakıyorum.
Tamam sen savun, koru beni.
Bu gemi artık bizim. Poha.
Düşüyordum. Allah. Aa, bu... Lan açılsana.
Lan lan.
Hah.
Lan laga bak.
Ya bir şey.
Lag olmuş lan. Oo, burada chest olması lazım.
Adam geliyor.
Nasıl bir adam?
Canım gitti lan. Ana. Ben düşünce canım gitmiyordu sanıyordum. Allah yemek ver bana. Öleceğim lan.
Gel. Gel. Neredesin? Oğlum ölünce...
Yukarı çıkıyorum oğlum adam. Aa, öleceğim, öldüm.
Ya üf. Dur adamı gördüm. Aa senin altın zırhın varmış lan. Adam nerede?
Düşerek öldüm.
Ulan burada izlenilmiyor mu? Baksana be. Beni izlerdin. Neyse videoda izlersin zaten. Sen tık. Ananı satayım. Lan ben de öldüm ya. Amına soktum ipnesi.
<laughs>
Neredesin? Neyse arkadaşlar yine saçma bir Survival Games oldu. Yani habire yenilmemiz tuhaf değil. Biz eziyiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.